Günahı çok olanlar ne yapmalı diye sormuş efendim.
Günahı çok olanlar yapacakları çok şey vardır. Bir, tövbe etmek, Allah'a dönmek. Tövbe edip Allah'a dönünce Allah tövbeleri kabul edendir. Allah çok çok tövbe edenleri sever dedi. O zaman günahı çok olanlar bol bol tövbe etmeli, bol bol Allah'ın sevgisini kazanmalıdır. Çok çok tövbe edenleri sever dedi. Bir de Allah'ın günahları sevaba çevirmesi vardır. Resulullah Efendimiz buyurdu, kıyamet günü Allah bir kulü hesaba çeker, günahlarını sevaba çevirmiştir. Ayet-i kerimede öyle buyurdu, onların günahlarını sevaba çeviririz. Bir kul hesaba çekilirken, kitabı eline verilirken, günahlar sevaba çevrilmiş. Sonra kul der ki, ya Rabbi, işte falan günahı da işlemiştim, onun karşılığı yok burada. Sevaba çevrilmiş ya. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah kulunun böyle söylemesine güldü dedi. Tabii ki bir beşer seviyesinden anlatıyor. Kulunun böyle söylemesine sevindi. Evet. Allah günahları sevaba çevirir. Ama mutlaka bunun bir şartı vardır. Nedir o? Öyle bir Allah'a dönmüş ki Allah yoluna girip Allah'a itaat ediyor, Resulüne tabi oluyor. Eski bulunduğu halden tamamen ters tarafa gitmiş oluyor. İşte Allah günahlarını sevaba çevirir ki o sevap, o aşk, o muhabbet, o güzellik ona güç olsun, ona kuvvet olsun, onun yolunda ona yürüyebilsin diyedir. Evet, kulun bu imkanı değerlendirmesi lazım. Rahman ve Rahim olan alemlerin Rabbi kuluna böyle muamele eder. Günahlarını sevaba çevirir. Rabbine dönüp, evet, Allah'a ve Resulüne itaat edince, Resulüne tabi olunca, ben Rabbimi istiyorum deyip yola girince nefsini bırakmış, Allah'ın kendisine nefettiği ruhla, o aşkla, o muhabbetle Rabbine yürümeyi tercih ettiği için. Evet.